Daha önce Türkiye genelinde 141 sandık açılıyordu. Yalova'mızda 3. Bu da son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde geçen sene 35'e düşürüldü. Maalesef bu sandık sayısı yetersiz olmasına rağmen ee, bir de bu sene evet. e, yeni bir yük, üniversite e, yüksek seçim kurulu karar aldı. E, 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 beyannameleri e, dışarıda dolduruyorduk, vatandaşlara yardımcı oluyorduk, yığılma olmuyordu. Ama bu sene bizzat kendileri tarafından doldurulması gerekiyor bu beyannameler. Malum küçük yaşta gelenler e, 27 sene önce Bugün oy kullanıyorlar fakat Bulgarca bilmiyorlar. Kiril alfabesiyle beğenme evet. ameliyatı var. Onun dışında yaşlıların gözü görmüyor. Yine sıkıntılar yaşıyoruz. Bu bir çile yani. Ailemle birlikte Bulgaristan'a da gidebilirdim. Ancak son üzücü olaylar benim ve çok kişiyi bu konuda... Durdurdu Yani bize bu imkanı vermedi. Buna tabii üzücü olaylar. İnsanların hakları kısıtlanmaması gerekiyor. Kısıtlanan hakkın başka türlü anılabileceğini de herkes bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla insanlar kendi anayasasına göre kullanılması gereken oyları kullanması gerekiyor. Bunu da devlet garanti etmesi gerekiyor. Şimdi oy kullananlar iki şekilde oy kullanıyor yurt dışında. Birisi... Önceden internet üzerinden veya dilekçe göndererek listelere ismini yazdırıyor. O veya o sandıkta o isimler otomatik olarak çıkıyor. İsimleri listede olan kişiler içeriye girip karşısına isminin imzasını atarak hemen oyunu kullanabiliyor. Fakat listede ismi olmayanların bir taahhütname doldurması gerekiyor yani ben sadece bu sandıkta oy kullanacağım diye ifade eden bir taahhütname. O taahhütname eskiden insanlar evlerinde veya dışarıda doldurarak hazır bir şekilde sandık heyetinin önüne geçebiliyorlardı ve sandık heyetinin önünde imza atarak oyunu kullanıyorlardı. Şu andaki yeni uygulamada arkadan kalabalığı da görüyorsunuz. Bunu yapamıyorlar. Uygulama şu şekilde oluyor. İçeride bir kişi dilekçe doldurmak zorunda olanların dilekçesini dolduruyor veya insanlar kendileri içeride sırayla tek tek dolduruyor. E, bu şekilde de e, burada e, yani oy vermek isteyen bu kalabalık ne zaman erir, ne zaman biter? E, o konuda e, hiçbir fikrimiz yok. Dilekçe dolduruyorlar. Yavaş gitsin işte. Onun için çok yavaş. Anca 100 kişi gitti sabahtan beri. İçeride bir forum var dolduruyorlar. Ne forum? Forum dolduruyorlar. %70'i oy kullanamış. %70'i bu halde oy kullanamış. Neden? Neden? Evet, Çıkarttıkları zorluklardan gittik Ne zorluk çıkarıyorlar mesela? Zorluk çıkaracak. Dilekçeleri, dışarıda versinler dolduralım. Mutlaka onların önünde mi doldurmamızdır? Yani madem onun LGN'si var kullanmak zorunda o bizim hakkımız. Yer ne kadar sürsün, yer ne kadar gene beklesin insanlar, gene kullansınlar yani haklarını. içeride ha kafe, ha yemek, ha bilmem ne zaten dışarı bakan yok. Biraz önce yine söyledim, görüyorsunuz Türkiye'de 35 sandık var. Türkiye'de yaklaşık 100 bin üzerinde oy kullanma hakkı olan çifte vatandaşlığı bulunan insanların oy kullanma hakkı var. Bu 35 sandıkta bu insanlar nasıl oy kullanacak? Bursa ölçeğinde örnek vermek gerekirse 42 sandıktan 8 sandığa düşürdüler sandık sayısını. 3 milyonluk şehirde bu insanlar bu 8 sandığa nasıl ulaşacaklar? Nasıl oy kullanacaklar? Ya haliyle tabi otobüslerle Bulgaristan'a gidiyorlar. Bu sefer de yok efendim bunu kim organize ediyor bilmem kim ne yapıyor? Ya insanların oy kullanmak için doğdukları büyüdükleri ata topraklarına gitmeleri suç mu?